Merhaba arkadaşlar. Geçen gün aracın tanıtımını yapmıştım. Şimdi 3S pilimizi, lipo pilimizi kendi yaptığım hazneye koyuyorum. Bu alıcımız, bu da alıcı beslemesi 4.8 volttur. Ben bunu bu şekilde bir düzenek yaptım. Dörtlü kalem pil yuvasına ucuna jack taktım. Şimdi burada şu bizim ESC'miz, yani hız kontrol ünitesi. Bunu alttan ikinci sıraya metal şeyler yazı düz olduğu zaman, yani alıcının üzerindeki yazılar düz duracak şekilde, yukarı doğru bakacak şekilde ikinciye takıyoruz. Bu da direksiyon servomuz. Onu da buraya takıyoruz. Damperi kaldıracak servoyu takmıyorum. Çünkü onun için farklı bir kumanda olması gerekiyor. Şu an elimdeki kumanda onun için yeterli değil. Bunları yerleştiriyorum. Evet. Şimdi açık. Tabii pilimizi takmayı unuttuk. O yüzden evet, pilimizi de takınca sesi duydunuz. Eşleşmeyi de yaptı alıcıyla, vericiyle. Buradan antenin kablosunu da daha iyi alıcı görevi yapması için şöyle kenardaki bir boşluktan çıkartıyorum. Bu dediğim gibi tamamıyla plastik bir kamyon üzerinde benim çalışmam olduğu için bazı şeyleri haliyle uyduruk. Evet, şimdi sürüşümüze başlıyoruz. Öncelikle şunu göstermek isterim. Bu cihazda 3 kademe var. Bu birincisi low, yani ağır. İkincisi orta hız, üçüncüsü de en hızlı. Ben bazen pil çok güçlü olursa low'la başlıyorum. Bitmeye başladım. Yani çok hızlı hareket ettiği zaman, ama şimdi hızlı da en yüksek şeyde gideceğiz. Zaten fark etmişsinizdir, <laughs> aracın arka tekerleği havaya kalkıyor. O yüzden ben bunu medium'a getiriyorum. Tetik gerçi her ne kadar duyarlı olsa da biraz daha yavaş gitmesi daha iyi oldu.
Aslında arazi kabiliyeti yüksek, oldukça yüksek. Ama tabii burada onu gösterebileceğim herhangi bir yer yok. Aslında oldukça.
Tabi araç uzun olduğu için manevra kabiliyeti fazla olmuyor. Bu da bayağı uzun. <laughs> Gerçekten bayağı uzun. Kocaman bir kamyon. Manevra kabiliyeti yok ama sonuçta iki manevrada çok da engel değil şimdi. Evet. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı isterim. Beğenmenizi isterim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.